Peki o zaman böyle bir karar verilebilir mi? Yani öyle bir dua yapalım ki kısmetimizi, yani kapımıza geleni geri çevirmeyecek veya doğru adamı kapıya getirecek. Cefa vermeyecek, sıkıntı vermeyecek adamın kapıya gelmesi için nasıl bir dua okumak lazım? İşte o zaman şimdiki bu duayı beraber paylaşalım sizinle, genç kızlarımızla ve genç erkeklerle bu duayı paylaşalım. Bu dua evlenmek için en doğru kararı vermemize bize yol açacak olan dua. O dua nedir? Ya mufettihal ebvab iftah lena hayrel bab. Dua bu. Bu kadar rahat, bu kadar kısa ve bu kadar güzel ve bu kadar anlamlı bir dua. Nedir o? Evet. Bu ayrı bir dua bu kardeşlerimizin verdiği. Onu da alacağız ama biraz sonra alacağız onu. Daha kısa bir dua alacağız şimdi. Ya mufettihal ebvab iftah lena hayrel bab. O zaman ben tercümesini de söyleyeyim. Ya mufettihal ebvab, ey kapıları açan Allah, iftah lena, aç bize, hayrel bab, kapıların en hayırlısını. Evet, işte bu dua. Ya mufettihal ebvab, Allahümme ya mufettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Ey Allah'ımız, ey Rabbimiz, ey kapıları açan Allah, bize en hayırlı kapıyı aç ya Rabbi diye Yüce Allah'tan dileyeceğiz. Bu duayı bol bol söyleyeceğiz. İşte bu dua inşallah hayırlı kısmetin, doğru kişinin kapıya gelmesine sebep olacak. Evet, bu duayı bir daha paylaşalım. Peki o zaman bir çarpıklığı, özellikle evlilik programlarında, herhangi bir program demiyorum, genele söylüyorum. Gördüğüm bir çarpıklığı, iki çarpıklığı söyleyeyim. Bugün bir de sevgililer günü diyorlar ya. Şimdi bugün hanımlar arıyor kocalarını. Diyorlar ki bana bir sevgili mesajı, bana bir gül. Adam diyor ki sen benim hanımımsın diyor. Ben sevgilime gül göndereceğim diyor. Şimdi bu hoş değil tabii. Bir insanın en sevdiği sevgilisi karısı olmalıdır. Bana katılıyor musunuz? Bir kadının sevgilisi kocası olmalıdır. Yani en sevdiği kocası olmalıdır. Erkeğin de en sevdiği karısı olmalıdır. Elbette ki sevgililer günü denilen bir günde değil, her gün eşini hatırlamalıdır.
Tabii her gün eşine gül götüren adam var mı bilmiyorum ama her gün gül götürüyorsa da dikkatli olmak lazım. Acaba bir açığını mı kapatmaya çalışıyor diye bir espri de yapmadan geçemeyeceğim tabii ki. Ama hakikaten eşinizi arada bir böyle güzel şeylerle yoklayın. Bir gül götürün, çiçek götürün. Bir satırlık bir şey yazın. Seni seviyorum deyin. Gerçi Türk erkeği seni seviyorum pek demez biliyorum. Erkekler sevgilerini gizlerler. Kadınlar daha çok söylüyorlar. Seviyorum, aşıkım sana filan. Erkek bunu söylediğinde sanki bir eksiklik olacak. Ama söyleyin. Ölmeden önce söyleyin. Yarın eşiniz hastalandığında veya siz hastalandığınızda ben seni çok seviyordum ama sen zamanında söylemedin bunu hiç. Onun için sevdiğimizi söyleyelim. Bu adamı küçültmez, adamı büyütür.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.